Ne istiyorsun anneciğim?
Two,
Altuğra sana oyun hamuru alalım.
Harika kanatlar.
Oyun hamuru alalım mı?
D,
Değil. Gel o zaman böyle devam ediyoruz. Devam et.
B,
O bilmiyorum, o değişik bir şey. Şu an bize göre değil bence.
E,
Değil.
B,
Oo, arabalar burada Altuğra. Ondan o güzel değil.
A, D,
Bu da mı değil?
Alp Tuğra, arka tarafta da vardı galiba arabalar. Bakmak ister misin?
Ama burada da vardı annesi. Daha bakamadık buraya yana.
Bu,
Ondan aldık ya.
O,
Ondan var.
G,
Var. Evet var o.
B,
Ha, annen onlara karşı. Ben de.
B,
Onu ne yapacaksın abi? Babaannen yeni aldı ona benzer şey.
E,
Evet yeni var sende.
Bu, B, B, B,
Onları da sonra alırız artık.
Şu, Bu, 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 Bu.
Ay, Abdullah.
Ne o anneciğim?
Shirt,
Şark.
T, T,
Çiftçi mi?
İ,
Kepçe.
Kepçe, pardon.
D,
Altuğra bak burada var.
Ne,
Baban düşürdü hepsini tabii babacığım.
Düş,
Gel bakalım. Aa, bak burada var Altuğra. Aa, Altuğra.
Bu, Bu,
İş makineleri.
D,
Değil mi? Beğenmedin mi?
O ne anneciğim? Yılan.
Altuğra polis. Ambulans.
Bu,
Burada var. Göstereyim mi sana bunu? Bak polis arabası varmış bak.
D,
Gel bakalım buraya da bakalım.
Hadi geç bakalım.
Osmos mu istiyorsun halacığım?
Bu.
Aa, ben bunu alacağım.
O.
Natura. Aha, en sevdiği.
Ala.
Değilmiş, pardon.
Si.
Değil.
Yu.
Onlar büyüyünce alacağımız Legolar.
Hı?
Kim yapacak merak ediyorum.
Hı, sen ben.
Bebe.
Alp Tuğra bak.
Ne?
Gel. Gel bak ne oluyor.
Ne?
Bak ışık yanıyor bak. Bak bak Alp Tuğra bak. Bas buna. Bas. Gördün mü? Bırak şimdi. Tamam bastım, bırak. Tamam bas. Bir defa bastın mı bırakacaksın. Basıp elini çekeceksin.
Hadi gel anneciğim.
Kalkan. Alp Tuğra alana bak. <laughs> Sen korkar dedin.
Tamam babacığım.
Ya ondan aldık ya babaanne.
O.
Bak arkada babaannesinin aldığı. Ama değil mi? Şuna benzemiyor mu?
Hı hı.
Onun farklılığı var ama.
Ya aynı mantık. Çevir artık.
Ha, aynıymış.
Şiş.
Nerede şey? Ha, dayı burada.
Bu.
Aldıramadık geçen sefer. Bunları.
Ne?
Beğenmedi. En son hayvan alıp çıktık.
Ertuğrul'a? Anneciğim ne yapıyorsun?
Ba. Ba.
Tüh.
Var ondan.
Tüh bak dün almasaydım burada varmış. Değişiği varmış. Bunu aldırdım.
Bu.
O da aynısı. Evde var ondan.
Bu.
O da aynısı.
Bu. Bu.
<laughs> O da aynısı. Onu diyemiyorum.
Bu.
Baba nerede?
Ba.
Deniz. Ben çikolatalı tatlı yemeye gidiyorum.
Efendim canım.
Nerede?
Kepçe mi?
Ben bunu alacağım Alp Tuğra, gel. Alp Tuğra, ben bunu alacağım.
Alp Tuğra ben tatlı yemeğe gidiyorum.
Aşkım bana bunu alsana.
Çikolatalı pasta yiyeceğim. Ay pardon. Hadi onu bırakalım, sonra onu almaya gelelim mi? Şunu da çok istiyorum, okuyamadım ya. Versem mi para? Ver bakalım.